Gençler merhaba, Eğitim Tokat T V'ye hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Hamdi Hocanız. Bugün on birinci sınıf analitik M E P'in kazanım testleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. yedinci sorudan devam edelim. yedinci soruda kalmıştık. Arkadaşlar ben bu soruya başlamadan önce altmış dereceyi gördüğüm için hemen aklıma niyeyse otuz altmış doksan üçgeni geldi. otuz altmış doksan üçgeni çünkü benim için çok önemli, çok kullanacağım. Şuradan şöyle bir hayali bir otuz altmış doksan üçgeni çizelim. altmış derece, otuz derece. otuz derecemin karşısına indirdiğim nokta A ise doksan derecemin karşısı iki A, altmış derecem tokadımın plakası altmış, A kök üç diyorum arkadaşlar. Ve bu oranları her zaman kullanacağım. Özellikle trigonometride ve analitikte çok işime yarıyor. Şimdi sorumuza geçecek olursak sorumuzda bize demiş ki alan A B C'de otuz altı. Karenin alanı otuz altı. Karenin alanı bir kenarının karesi değil miydi? Neyin karesi otuz altı? Eksi altı artı altı. Ama bu bir uzunluk olduğu için negatif olamaz hocam. Demek ki benim karemin bir kenarı altı birim. Hmm, ben bunu kullanacağım. Şöyle biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Soruyu daha iyi görebilin. Şöyle bakacak olursak. Şimdi gençler, ben buradan bir dik indirirsem doksan derecemin karşısında iki A, yani doksan derecemin karşısında altı var ise altmış, doksan, otuz kaldı hocam. otuz derecemin karşısında üç mü olurum hocam? altmış derecemin karşısında üç kök üç olur. Hocam aynı üçgenin benzerini ben bu tarafa çizecek olursam, yukarı doğru şöyle çıkacak olursam otuz, doksan, altmış derece, altmış, doksan, otuz derece. Hocam dikkatimi çekiyor ki doksanların karşısında altı var. Hocam doksanların karşısında altı olması şunu demek değil mi? Benim açılarım eşit. Açı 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 benzerliğim var. E doksanların karşıları da eşit. Yani oranlarım da bir. Yani bunlar eş üçgenler, aynı üçgenler. O zaman ben otuzun karşısında üçü görüyorsam otuzun karşısında üçü yazar mıyım? altmışın karşısında üç kök üçü görüyorsam altmışın karşısında üç kök üçü yazar mıyım? Fakat hocam ben şuradan da devam etmem gerekiyor ki burası üç ise tamamı beş olduğu için buraya iki mi kaldı? Yani benim şu uzunluğum iki mi oldu? Şimdi C'min koordinatlarını bulmaya çalışalım. C'min x'inden başlıyorum arkadaşlar. Şimdi adam bana C için x olarak üç kök üç artı ikiyi vermiş. Fakat ben ikinci bölgede olduğuma göre ikinci bölgede x'im negatif miydi? Demek ki benim C'min x'i eksi üç kök üç eksi iki virgül. Şimdi geldik y'yi bulalım hocam. Bizim y'miz, bunu da maviyle verelim.
Y'miz yüksekliğimiz değil miydi arkadaşlar? Yüksekliğime bakacak olursam yerden yüksekliğime üç var. üç kök üç var. Hocam bir de bakın burada kök üç var. Hocam toplamı üç artı dört kök üç oldu. Demek ki benim yerden yüksekliğim ikinci bölge olduğum için y'm de pozitif. Direkt yazıyorum o zaman. üç artı dört kök üç müyüm arkadaşlar? Hocam bana koordinatlarını topla demiş. Yani diyor ki bana eksi üç kök üç eksi iki ile üç artı dört kök üçü topla diyor. Hocam köklü sayıyla köklü sayı, köksüz sayıyla köksüz sayı işlemi alıyorum. Eksi iki ile artı üçü topladım bir. Eksi üç kök üç ile artı dört kök üçü topladım. Artı bir kök üç. Yani C şıkkım oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda da bize yine geometri bilgisinden faydalanmamız gerekiyor. Ne hocam? Dış açıortay oran kuralı. Hocam bize bir hatırlatır mısın? Hemen hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi ben bir üçgenim. Üçgenimin dışarıya bakan açısında açıortayım var. İse açıortay çubuğumu şöyle bir farklı bir renkte bir işaretliyorum. Neden hocam? Bakın bu benim açıortay çubuğum. Bu noktadan başlayıp indirdiğim yer önemli. Bakın açıortayı başladığım noktadan indirdiğim yer önemli. A, B, C, D diyecek olursam. Şimdi şöyle bakınca arkadaşlar A noktasından indirip açıortaya kadar olan uzunluğum, yani A'nın A artı C'ye olan oranı. Bakın A'nın A artı C'ye olan oranı. B noktasından başlayıp inip D noktasına yani açıortaya kadar olan oranı B'nin D'ye olan oranı değil miydi? İşte biz buna dış açıortay kuralı diyoruz. Ve bu soruda dış açıortay kuralı var. Hocam nasıl hemen gördün? Bunu buradan uzatacak olursam yüz seksen olmam gerekiyor. yetmiş artı elli beş artı alfa eşittir yüz seksen derece. Hocam ben yüz seksen derece olabilmem için yetmiş artı elli beşi yani yüz yirmi beşi karşıya atarsam alfam da elli beş derecem olur. Ha hocam bakın burada bir dış açıortay var. Dış açıortay çubuğum neresi? İşte burası arkadaşlar. Buraya göre odaklanacağız. Şimdi ben buradan B D, B D ve A B oranlarını acaba bulabilir miyim? B D'ye A uzunluğu diyeyim, A B'ye B diyeyim. Bana B bölü A oranlarını sormuş olsun. Buraya dikkat edelim. B bölü A oranları lazım bize. Peki hocam benim bu aradaki uzunlukları da bilmem gerekiyor. A D uzunluğu bulmak istesem eksi birden üçü çıkarttım. dört. üçten Eksi beşi çıkarttım. Eksi eksi artı oldu. sekiz. dört, sekiz. Aslında bu da bir özellik arkadaşlar. doksan derecenin sağı solu birbirinin iki katıysa küçük olanın kök beş katı da diyebiliyoruz. Veya dördün karesi on altı, sekizin karesi altmış dört, topladım seksen, kök seksen dışarıya dört kök beş diye mi çıktı hocam? Şimdi aynı işlemi sözlü olarak D ve C için yapacağız. D ve C noktalarımıza bakalım arkadaşlar. üç ile dokuz arasındaki uzaklık altı birim. Eksi beş ile eksi on yedi arasındaki uzaklık on iki birim. altı on iki sanki yine aynı oran var arkadaşlar. doksanın bir tarafı altı, diğer tarafı on iki. O zaman küçük olanın yani altının kök beş katı altı kök beş olmam lazım. Ama hocam ispatla bize. altının karesi otuz altı, on ikinin karesi yüz kırk dört, otuz altı artı yüz kırk dört yüz seksen. Hocam yüz sekseni ben otuz altı çarpı beş olduğunu biliyorum. otuz altı dışarıya altı diye çıktı ama kök beş dışarı çıkamadı. Şimdi oranlarımıza bakalım arkadaşlar. Oranlarım arasındaki ilişkiye göre yazacak olursam, bakın açıortaydan indiğim yerin oranı açıortaydan indiğim yerin oranı değil miydi? Yani, yani B'nin A'ya olan oranı altı kök beşin altı kök beş artı dört kök beşi olan oranı mıdır? Toplayacak olursam B'nin A'ya olan oranı altı kök beşin on kök beşi olan oranı mı olur mu arkadaşlar? Kök beşlerimi sadeleştirirsem altı ile on sadeleşti. üç bölü beş ile A şıkkım oldum arkadaşlar. Devam edelim diğer sorumuza. Bakalım bize ne diyor? Diyor ki, hemen sayfamızı burada da silelim. Diyor ki bize arkadaşlar, A B C D doğrusaldır. Hocam şimdi A B C D doğrusalsa demek ki bunların eğimleri eşittir. Buna dikkat edelim. Bana B C eşittir iki D C diye vermiş. Yani ben D C C D'ye K diyecek olursam B C'ye iki K mı demem lazım? Hemen sorusunu yerine koyalım arkadaşlar. B C C D K iki K. Oranlarımızı yazdık yerine. Hocam demek ki ben şunu biliyorum ki beş ile bir arasındaki ilişki bir ile D'nin x arasında var. Şimdi beşten bir arasındaki uzaklığım beş eksi birden dört birim mi? Fakat aşağı doğru ben bir azalma mı yaşamışım arkadaşlar? Azalma yaşadıysam eksi dört diyorum. Eksi dörtüm benim iki K ise K'm benim eksi iki midir? Demek ki iki daha azalacağım. birden iki azaltırsam analitik düzlemde düşünün. birden sol tarafa negatif bölgeye doğru iki gidersek arkadaşlar eksi bir mi oluruz? Hocam y'ler için bakalım aynı şeye. Farklı bir renge geçelim hemen.
Diyor ki birden eksi beşe. bir eksi eksi beş. Yani benim uzaklığım aslında altı birim mi? Ama hocam yine birden eksi beşe ben bir azalma yaşadıysam ben eksi altı mı yazıyorum? iki K eksi altı ise K eksi üç müdür? Ben eksi beşi üç daha azaltırsam, yani üç daha sol tarafa negatif bölgeye doğru gidecek olursam hocam ben eksi sekiz mi olurum? D noktamın koordinatını buldum. Gençler A C arasındaki uzunluğumuza bakacak olursak X'ten X'i, Y'den Y'yi çıkartalım. Biraz önce sözlü yaptığımız şeyi bu sefer işlemsel olarak uygulayarak göstereyim. A C uzunluğum kök içinde A'dan C'yi çıkarıyorum. on beş eksi birin X'lerini çıkarttım. Artı Y'den Y'yi çıkarıyorum. on altı eksi eksi beşin karesi. Hocam on beş eksi bir on dört karesi. on altı eksi eksi beş hocam yirmi bir karesinin karekök hali miyim? Evet. Şimdi hocam C D uzunluğumuza bakalım. Aşağıda yazdım arkadaşlar. Hocam C'den D'yi çıkarıyorum ama X'ten X'i çıkarıyorum. bir eksi eksi bir karesi artı eksi beş eksi eksi sekiz karesi. Yani hocam ikinin karesi eksi eksi artı oldu. B eksi beş artı sekizden üçün karesi oldu. Şimdi hocam buradan sonra ne yaparız? Şimdi hani işlemleri oran olarak sorduğu için yeşil yerime yani C D'ye tekrar gitmek istiyorum. Dikkatimi çekiyor ki ben burayı yedinin karesi parantezine almış olsam ikinin karesi artı üçün karesinin karekökü müyüm? Hocam sevgili yedim karesi olduğu için dışarı çıkabilir mi? Fakat aşağıya geldiğim zaman biraz önce C D'yi de ikinin karesi artı üçün karesinin karekökü diye mi buldum? Kareköklerim giderse yedi bölü bir yani yedi mi olurum? Bir daha on dördün karesini yirmi birin karesini almakla hiç uğraşmadım. Tamam mı arkadaşlar? Direkt oran sorduğu için oranlardan gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi devam edelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuza diyor ki analitik düzlemde A B C üçgeni A B kenarının kenarortay uzunluğu kaç birimdir? A B C üçgeninin A B kenarına A B kenarına inen kenarortay uzunluğum kaç birimdir? Bakın fark ettiyseniz üçe üç yani eşit olacak. Zaten kenarortay demek iki eşit parçaya bölen demek değil miydi arkadaşlar? İki eşit parçaya bölecek şekilde kenarortayımı indirdim. Eşit eşit. Şimdi bana bu uzunluğu soruyor. Buraya x diyelim. Hocam ben bunu bulabilmem için A C uzunluğunu, B C uzunluğunu ve buradaki oluşturduğum, oluşturmuş olduğum A D, D B uzunluğunu bulup kenarortay formülünden gidebilirim. Ama tam köşeye indiği için hocam hiç gerek yok. Ne yaparız hocam?
Ben buradan indirirsem dik. Burada bir dik üçgen mi oluşturdum arkadaşlar? Benim bu uzunluğum bir, iki, üç, dört birim. Bu uzunluğum bir, iki, üç, dört birim. İkizkenar üçgen, ikizkenar dik üçgen, kırk beş kırk beş dik üçgeni hatırlayın arkadaşlar. Neydi? kırk beş kırk beş dört dört. Hocam ben dört kök ikiyimdir. Hiç kendimi yorma gerek var mı? Gayet kolay bir şekilde çözebilirim. Ama tam köşe noktasına indiği için, yani A B doğrusal bir eksen üzerinde ve tam eşit üçe üç bölünebildiği için yapabildim. Yoksa kenar ortay uzunluk formülünü kullanacaktım arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Gençler on birinci sorudan devam edelim. Bize üçgenin çevresini otuz altı diye vermiş. Hocam üç kenarı eşit. Eşkenar üçgen demiş çünkü. O zaman üç, üç katı, yani bir kenarımın üç katı otuz altı ise bir kenarım on iki midir arkadaşlar? Yani benim B C uzunluğum, A C uzunluğum, A B uzunluğum on iki birim. Bunu kenara koyuyorum. Yine bu soruyu çözmeden önce her zaman işime yarayacak dediğim otuz altmış doksan üçgenimi hatırlatmak istiyorum. Neden? Eşkenar üçgende altmış derece var. Çok önemlidir altmış derece arkadaşlar. otuz derecemin karşısında A var ise doksanımın karşısında iki A, altmışımın karşısında A kök üç vardı. Şimdi hocam ben B noktasından D noktasına doğru şöyle çizersem bana soruda diyor ki D noktası A C'nin ortası. Demese bile G'den geçip D ile birleşirsek kenar ortay, ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası mıydı? Ha, demek ki eşit eşit böldüğüne göre benim B'den G'ye çizdiğim nokta doğru D noktası ile birleşiyor. Hocam ağırlık merkezinde açı tarafı iki K, kenar tarafı bir K mıydı? Bunu da unutmuyorum. Biraz önce ben bir kenarım uzunluğunu on iki demiştim. O zaman ben burayı altıya altı mı böldüm? Ve eşkenar üçgensem benim burası şu açım altmış derece mi? doksan, otuz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısının uzunluğunun üç birim. O zaman C'miz sıfır virgül üç. on iki birim olabilmesi için B'miz y ekseni üzerinde sıfır virgül eksi dokuzdur. Bu noktalarımı bulmuş oldum hocam. otuz altmış doksan üçgeni var elimde. Bunu kullanarak benzerlik yaparak çözebilirim. Mesela ben şu şekilde çizmiş olsam. Bakın şuraya biraz daha büyüterek çiziyorum. Orası çok karıştı çünkü. Bakın orijin noktam, D noktam, doksanın karşısı altı ise altmışın karşısı üç kök üç hocam. Devam edelim. Benim G'min x'i. Şimdi buradaki hedefim G'min x'ini bulabilmek. Hocam bu adamın tamamı da eksi Eksi dokuz birim. Bunu kullanarak bu oranı bulmaya çalışacağım. Burada iki K'ya bir K oranı yok muydu? Dedik ki ağırlık merkezinde açı tarafı iki K, kenar tarafı bir K'dır dedik. Yani benim üç K'm eksi dokuz ise Y olarak bir K hocam eksi üç, iki K şurası eksi altı birim midir? Eksi altı eksi üç müdür? Hocam ben Y'sini biliyorum artık. Eksi üç. X'ini bulalım hocam. Bu adamın X'ini bulalım. üç K'ya üç kök üç düştüyse iki K'ya iki kök üç mü düşer hocam? Demek ki benim X dediğim noktada iki kök üç mü? Bakın dördüncü bölgede olduğum için, dördüncü bölgede olduğum için şuradan da beraber de bakalım. Oranlama yaparak üç K'ya bir K, X'ime pozitif dördüncü bölgedeyim. Y'ime negatif olarak aldım. Bana diyor ki X kare bölü Y nedir? iki kök üçün karesi bölü eksi üç nedir? ikinin karesinin dört, kök üçün karesinin üç bölü eksi üçten sadeleşir üçlerim. dört bölü eksi bir yani E şıkkı eksi dört olurum arkadaşlar. Anlaştık, anladık. Hadi on ikinci soruda testimizi bitirelim arkadaşlar. on ikinci soruda bize neler vermemiş ki? Şöyle bir bakalım. Diyor ki bize on ikinci soruda bir düzgün altıgen, yani her tarafı eşit bir düzgün dediği an eşkenarlık durumu gelecek arkadaşlar. B noktam, bakın yine bize otuz altmış doksan üçgenini hatırlatıyor. Hocam hemen bize bir gösteriyor otuz altmış doksan üçgeni. Tekrar hatırlayalım. doksan, otuz, altmış, otuzun karşısında A, doksanın karşısında iki A, altmışın karşısında A kök üç uzunluğum vardı. Hocam niye bunu yazdın? Bakın O A'yı ben şurada büyüterek yazacak olsam orijin B A, bana B noktamın koordinatlarını x iki kök üç, yani bu uzunluğu iki kök üç. Neden? X ekseni üzerinde, y'si sıfır. Hocam doksan derece. Ben düzgün altıgenim. Düzgün altıgenin iç açısını bulmak için önce üç yüz altmışı altıya bölerek dış açıyı bulurum. üç yüz altmış bölü altı ile dış açım altmış ise iç açımda yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi derece mi olur arkadaşlar? Bu yüz yirmi dereceyi bakın burada altmışa altmış bölüyorsam buraya altmış derece mi kaldı? O zaman burası otuz derece hocam. altmışın karşısı üç kök üç ise bakın A'nın karşısı A kök üç ise otuzun karşısı üç, doksanın karşısı pardon altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı iki, doksanın karşısı dört müdür? Yani benim bir kenarım dört. Bunları hemen hızlı bir şekilde yerine koydum. Fakat hocam soru burada bitmiyor. K noktasının ordinatı lazım. Ben yine burada oranlama yapmam gerekecek. Fakat bunu bulabilmek için eşit eşit böldüğüm, yani bana bu uzunluğum mu lazım?
Peki hocam tamamı dört idi. Düzgün altıgende beraber düşünelim. Düzgün bir altıgen çizmeye çalıştım. Kenarlarım dört, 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 dört. Ben bunu buradan birleştirdiğim an altmış altmış mı oluşturmuştum? Arkadaşlar bakın bir kenarım dört ise bu kenarım da sekiz oluşur. otuz altmış doksan üçgeninden gelecek yine. O zaman bu adamın tamamı sekiz ise tam ortadan ikiye bölüyorsa bu uzunluğu yine dört müdür arkadaşlar? Bakın dörde iki benzerlik durumu oluşacak şimdi de. dörde iki benzerlik durumum oluşacak. Tahtamızı bir silelim. Kullanmamız gerekecek çünkü. Şimdi benim elimde artık şöyle bir kelebek benzerliğim var. iki birime dört birim. O zaman ben iki K'ya bir K, A'ya iki A diyebilir miyim? K noktasının koordinatlarını bulmak için yapıyorum arkadaşlar bunu. K noktamın koordinatlarının ne olduğunu bulmak için kelebek benzerliğinden faydalanmaya çalışacağım. Şimdi hocam K noktam. Ercan bir daha kesek mi? Düşüneyim K'yı nasıl bulacağım. Düzelterek gidelim. Gençler şimdi sorumuzda şöyle küçük hatalar var. Harf hataları. F diye belirttiği nokta aslında bizim P noktamız arkadaşlar. Ve A, B E ile A F'nin kesişimi diye verdi. A P'nin kesişimi K noktadır. Oradaki F'leri P olarak düşünün. Edebiyat kısmındaki ama şekilde dokunmanıza gerek yok. Şimdi hocam baktığım zaman B E'nin tam ortasında olduğuna göre bu adamın uzunluğu dört birim olduğunu biliyor muyum? Neden hocam? Düzgün bir altıgende yine otuz altmış doksan üçgeninden geliyor. dörde dört, dörde dört, dörde dört dersem benim buradan çekeceğim sekiz birim tam ortası da dörde dört olarak mı parçalayacaktır arkadaşlar? Şimdi ben buradaki tam orta noktasına N desem. Bakın şeklimi sol tarafa taşıyorum. Burası N noktam olsun. O B noktam. O B noktamın iki kök üç olduğunu biliyorum. Ve bakın N O P A üçgenini taşıyacak olursam bakın A N P B. Burası iki, burası dört olduğuna göre benim oranım A'ya iki A mıdır? dörde iki oran olanından dolayı arkadaşlar. Ben bu oranımı aynen burada paralel bir şekilde K noktamı bulmak için kullanacağım. Ama K'nın sadece ordinatını bulacağım. Çünkü bana sadece ordinatını soruyor. Hocam A'ya iki A oranım var. Benim bu uzunluğum yani O N uzunluğum iki birim değil mi? Hocam üç A iki ise A iki bölü üç zaten benim ordinatım da yerden yüksekliğim iki bölü üç olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada da cevabımızı C şıkkı bulduk. Testimiz bitti. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.